Sen deseydin ki ben iman etmeyeceğim, bakacağım bir, araştıracağım, edeceğim, ondan sonra uygun bulduğum bir şeye iman edeceğim. Bak bakalım o senin bulduğun kitaba iman eden kimse var mı ortalıkta? Yok. Sence niye? Biraz aklımızı başımıza toplayacağız. Öyle iman etmek sözle bilmem olmuyor. İman etmek ne dedik? İsa dedi ki bu sizin için bir antlaşma kanıdır dedi. Antlaşma neydi? Eh. Azerbaycan'da eh diyorlar. Neydi? Ben bundan sonraki geçmişteki her şeyi sildim, sünger çektim. Hiçbir şey artık bundan sonra beni bağlamaz. Şu anda seninle sıfırdan başlıyorum demektir. Manası bu ya, sıfırdan başlıyorum. Ha, başladıktan sonra ne olacak? Ne demiştik? Dedik ki <coughs> neydi Pascal? Tövbe, iman, sevgi ve milat. Değil mi? Geldik şimdi sevgi meselesine. Bakalım Pascal neden sevgi demekmiş? Mısır'dan çıkış yirminci ayet altıncı pardon yirminci bölüm altıncı ayette şöyle söylüyor. Diyor ki beni seven buyruklarıma uyar. Binlerce kuşağa sevgi gösteririm diyor. Bak diyor ki Tanrı, beni seven buyruklarıma uyan bütün kuşaklara, dikkat edin, binlerce diyor Tanrı orada yazmış. Ne demek bu biliyor musunuz? Yani İsrailli olmayanlar da dahil. Dünyadaki herkesten bahsediyor. Anladınız mı? Yani diyor beni seviyorsa buyruklarıma uyacak. Yani beni seviyorsa buyruklarıma uyacak. Ya işte İsa da ne demişti? Eğer demişti ki bana iman ediyorsan o zaman benimle bir antlaşma yap dedi, değil mi? Yani bu Tanrı'nın sofrasını paylaşacaksın. Bir antlaşma yap dedi. E sen antlaşma yaptığında ne yapmış? Ne demiştin? Bundan sonraki her şeyi bıraktım. Sadece senin sözüne uyacağım. Yani iman ettiğinizde şu ikide bir kitabı araştırın arkadaşlar. Sizlere söylüyorum. Pastör bilmem ne hepsi fark etmez. İmanlı hepinize söylüyorum. İnternetten Tanrı sözü arayanlara söylüyorum. Şu kitaptan şüphe duyup da içindeki falanca şey yanlış. Filanca kitap hiç olmaması lazımdı. Filancası Tanrı'dan değilmiş bilmem ne diyenlere söylüyorum. Siz iman ettiğinizde elinizde bu kitap vardı ya. Ha işte bunların hepsi Tanrı'nın sözü. İşte bu Tanrı'nın sözü. Tanrı da diyor ki benim sözüme uyan. Ne demek istiyor? Bu kitaptaki her şeyi kabul eden. Hatırlıyor musunuz bu kitabın vahiy bölümünde ne yazıyor sonunda? Ne diyor biliyor musunuz? Bu kitabın içerisinden söz çıkartana da söz dahil edene de lanet olsun diyor. Siz bu ayetten de haberiniz, haberiniz yok galiba. Çünkü birileriniz bir şeylerin fazla olduğunu düşünüp çıkartmaya çalışıyor. Birileriniz de bir şeylerin yanlış olduğunu söyleyip ilave etmeye çalışıyor. Ya bunu söylediğiniz zaman zaten birileri de çıkıp diyor ki ya diyor zaten o kitap değişmiş, hiç okumanıza da gerek yok. Bak siz bu insanlara yardım etmiş oluyorsunuz. Çıkıyorsunuz TikTok'larda, orada burada, Facebook'larda ya Tanrı'nın sözünü tartışıyorsunuz ya. Ya arkadaşım Tanrı'nın sözünü niye tartışıyorsunuz siz ya? Tanrı'nın sözünü anlatın.
Bitti, bu kadar. Niye tartışmaya açıyorsunuz? Kim daha çok biliyor, o mu biliyor, şu mu biliyor bilmem ne. Demiyor mu burada soy ağacı tartışmalarına girmeyin, gereksiz meselelerdir diye. Soy ağacı tartışması gereksiz meseleler. Kim kimin oğlu, kim kimin babası, kim kimin annesi çok da önemli değil. Burada önemli olan bir şey var. O konuyla alakalı iman yürümesinde bir şey varsa problem, sadece orası önemli. Onun haricinde geri kalan geri, gerisi önemli değil. O yüzden de yani burada yazılan bütün ayetlerin her birisinin bir özelliği var. İşte bu özelliğe göre de bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte bu Paskal Bayramı'nın ne olduğunu iyice kavramamız, anlamamız gerekiyor. Bakın diyor ki Matta onuncu bölüm otuz yedinci ayet. Pardon, özür dilerim. Yuhanna on dördüncü bölüm yirmi üçüncü ayet. Şöyle söylüyor İsa. Diyor ki beni seven, dikkat edin, beni seven sözüme uyar. Bitti. Dikkat edin, böyle söylüyor İsa. Diyor ki beni seven sözüme uyar. Peki İsa'nın sözü nerede arkadaşlar? Bana İsa'nın sözünün nerede olduğunu gösterecek insan var mı? Evet, gösterin. Ha işte bu. Söz İsa'nın sözü. Bitti. Yani ben iman ettim dediğiniz kitap var ya, İsa'nın sözü. İnternette değil. Elinizdeki kitapta, elinizde. Herkesin elinde bir ne var? Kutsal kitap var. Elinizdeki kitapta İncil var. İşte İsa diyor ki benim seven benim sözüme uyar diyor. Eğer ki sen bu İncil'deki geçen sözlere, kutsal kitapta, mukaddes kitapta geçen sözlere uyuyorsan ne yapmış oluyorsun? İsa'yı sevmiş oluyorsun. Dikkat edin. Ha, eğer ki uymuyorsan ben İsa'yı seviyorum yalanını da hiç uydurma. Kendini de aldatma, karşıdakileri de aldatma. Çünkü hem